Arkadaşlar merhaba. Daha önce sizlere gübre kopyalama hilesi vermiştik. <clears throat> İşte saman balyasını, şimdi gübreyi saman balyası yapıyorduk. Daha sonra kodlarını değişiyorduk. İşte komşuya gidin gelin diyorduk. Ya da bahçe çiftliğinizdeyseniz ana çiftliğe dönün diyorduk. Ama sayfayı yenileyerek de oluyor. <clears throat> Sürekli alabiliyorsunuz. Bakın şimdi ben en baştaki işlemleri yapmadım. Çünkü zaten biliyorsunuz, göstermek istemedim o kısmı. Saman balyasını deponun içine attım, çıkardım gübre olarak tabi. Şimdi arkadaşlar her defasında oyunumu yeniliyorum. Sadece göstermek amaçlı. Arkadaşlar sürekli alabiliyorsunuz. Oyununuzu her yenilemede. Bakın şu an karlesim çalışıyor. Bakın. Oyunumu yeniliyorum. Yani sizlere komşuya gidin gelin diyorduk. Bakın. Komşuya gidin gelin ya da işte ana çiftliğinizde yapıyorsanız bahçe çiftliğine gidin diyorduk. Ya da bahçe çiftliğinde yapıyorsanız ana çiftliğinize gidin diyorduk. Ama <clears throat> sağ olsun gruptaki bazı üyelerimiz, sevgili Buket Hanım bu yolu bulmuş. <clears throat> Kendisi grupta yazmış. Ve denedim. Hakikaten de oyunu her yenilememizde gübrelerimiz kopyalanıyor. Üstelik bir defa, iki defa, üç defa değil, sürekli oluyor bu. Bakın oyunumu her yenilemede. Arkadaşlar yani çiftliğin geç açılması problem değil. Hiçbir şekilde hani benim çiftliğim biraz geç açılıyor gibi <clears throat> herhangi bir kafanızda şey olmasın. Bakın her defasında aldım arkadaşlar. Tabii her almamda sayı biraz daha düştü. Bakın şu andaki burada gördüğünüz bütün gübreleri ben aynı anda aldım. Bakın yine yeniliyorum oyunumu. Tabii her defasında sayı biraz daha azalıyor. Yani ilk önce ben 8 aldım. <clears throat> İkinci yaptığımda 7 aldım. Tekrar yaptım 6, 5, 4. Kademeli bir şekilde sayı azaldı. Şimdi tekrar yapıyorum bakalım. En son 3 tane aldım. Arkadaşlar şu an yani en az 6-7 kez aldım.
Tabii Carles çalıştığı için biraz oyun geç açılabilir. Bunu sorun etmeyin. Bekleyin yani. Oyun açılana kadar bekleyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın az önce 3 tane almıştım. Yine <clears throat> sayı yine arttı. Kademeli bir şekilde arkadaşlar artıyor, çoğalıyor. Ama sonuçta alıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde bitmiyor bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kalemde yaptım bunları. Tekrar yeniliyorum oyunumu. Tabii Carles'im de bu anda çalışıyor. Bakın. Daha önceki işlemler aynıydı arkadaşlar. O kısmı çekmedim. Yani komşuya gidiyorduk. Orada gübremizin kodunu saman balyasıyla değiştirip daha sonra herhangi bir işlem yapıp edit text konumunda saman balyamızı deponun içine sokuyorduk, çıkarıyorduk, sokuyorduk, çıkarıyorduk. Bu işlemi bir 6-7 kez yapıyorduk. Daha sonra editleyip kodları değiştiriyorduk. Zaten o kısmı biliyorsunuz. Sadece orada biz komşuya gidin gelin ya da ana çiftlikteyken bahçe çiftliğine ya da bahçe çiftliğindeyken ana çiftliğe gidin diyorduk. Bakın şu an gördüğünüz gibi az önce 7 tane aldım. Şimdi 2, 4, 6 tane geldi. Ama arkadaşlar sürekli yapıyor. Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sürekli yapıyorum. Daha önce 5 veya 10, 15 gibi kopyalıyordum. Şimdi sürekli oluyor arkadaşlar. Yani komşuya gidip gelerek alamayan ya da bahçe çiftliğinden ya da ana çiftliğinden dönüşlerde alamayan arkadaşlar oyunu yenileyerek de yapabilirler.
Evet arkadaşlar, bakın yine gördüğünüz gibi arkadaşlar yine aldım. Yani hiçbir şekilde bitmiyor. Sürekli sürekli alıyorum arkadaşlar. Evet, bize bu konuda yardımcı olan, bilgi veren sevgili Buket Hanım'a teşekkür ediyorum grup adına. Arkadaşlar bu şekilde sürekli sayfa yenileyerek gübrelerimizi bu şekilde çoğaltabiliriz. Sınırsız arkadaşlar. Dilediğiniz kadar yapabiliyorsunuz. Şu ana kadar en az ben 10 kere yeniledim oyunumu ve 10 kez aldım. Hiçbir şekilde vermeme gibi bir durumu olmadı. Umarım bu şekilde daha hızlı gübre kopyalarsınız. Herkese kolay gelsin.